Adıyaman ufaktı, yazları çok sıcaktı. Buz almaya giderdi, her gün ikindi vakti.
Evet, Adıyaman'ımızın Medârı İftiharı, gerçekten gönlümüzde taht kuran Mustafa abimiz bir süredir tedavi görüyor.
Buradayım, evet. Epeydir kafeye.
Bizler de kendisinin yakın takipçileriyiz.
Ha.
Sürekli soruyoruz. Kendisinden bilgi de alıyoruz. Bugün de Rabbim imkan verdi. Fırsattan istifade. Gidip bir şahsen de kendisini öyle kanlı canlı bir görelim.
Allah razı olsun. Sağ ol canım.
Mutlu gördük, memnun gördük. Bütün Adıyaman'ın, hemşehrilerimizin selamlarını iletiyoruz. Hayır dualarını iletiyoruz.
Benim başım. Sayın Vekilim Mustafa Alkayış. Vekilim arkadaşlarımla beraber gelmişsin. Bana şeref verdin. Adıyamanlı olaraktan dualarından bizi eksik etmediler. Sağ olsunlar. Yani biz telefondan ulaşan, ulaşamayan hepsine, sevenlerimize, hemşerilerimize buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim. Eskiye rağmen çok çok iyiyim.
Çok şükür. Ben de buna şahidim.
Buradayım, biraz daha buradayım. Sağ olun. Sayın Vekilime teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.